Herkese merhaba. 23 Ocak Salı, kepengi kaldırdık. Hemen hızlıca gündemimize bakalım. Bitmeyen bir gündem. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan. Aslında bu konuşmak istemiyorum. Hani birazcık da orantısız güç kullanılmaya başlandı ama her günde yeni bir haber, yeni bir bilgi geliyor. Son bilgiler gazeteci Erk Acarer'den. Şimdi hatırlarsanız Merkez Bankası Başkanı ile geçen hafta CİMER'e bir çalışanın, en sağda gördüğünüz Büşra Bozkurt, babasının olaylara çok müdahil olduğu, Merkez Bankası'nda bir odasında olduğu, işte müdürlere talimat verdiği, hatta bir personeli tokatladığı, kendisinin de bu baba yüzünden işini kaybettiğini şikayet etmiş ve CİMER'e yollamıştı. Sözcü gazetesi de bunu haberleştirmişti ve bir anda Hafize Gaye Erkan gündemin ortasına düştü. Kendisi o sıralarda Amerika'daydı. Tweet attı. Ailem hedef alınıyor, bankamız hedef alınıyor dedi. Ama her geçen gün bilgiler geliyor. Dediğimiz gibi belli bir çekişme var. Hem bürokraside kan uyuşmazlığı olmuş ekipler. Şunu söylemek lazım. Aileye iltimas, akrabaya torpil, hırsızlık kamuda, bunlar günümüz Türkiye'sinde bir suç değil. Ama kuralına, kitabına göre yapacaksın. Kimlere temas ettiğini bileceksin. Son gelen haberler Erk Acarer'den, bu gördüğünüz Kadıköy'de Gaye Apartmanı. İşte o Sadık abi vardı ya, Hafize Gaye Erkan'ın Ahmet Hakan'a verdiği röportajda kapıcımız Sadık abiye soruyorum fiyatlar ne oluyor falan diye. İşte o Sadık abinin mekanı burasıymış. Kadıköy'deki Gaye Apartmanı. Kızların ismini vermişler. Kulislerde işte gazetecilerin topladığı bilgilere göre bir evin tek kızı olduğu için anne ve babasına karşı çok direnemiyormuş. O yüzden babasının çok etkisi altındaymış. Onlar da biricik yavrularının adına apartmana vermişler. Bir süre düşünmüştük yani kiralar çok pahalı. Annesiyle babasında bir apartmanı var. Bir göz bir oda. Hafize Gaye Erkan da oraya taşındı. Meğer bütün <laughs> mal dükkan onlarınmış. Gördüğünüz apartman. Daha çarpıcı bir bilgi geldi. Kapaktan da fark etmişsinizdir. Hafize Gaye Erkan'ın babasıyla Mehmet Ağar akraba. Mehmet Ağar onun teyze oğlu oluyor. İkisi de Elazığlı. İşte şimdi bazı taşlar yerine oturuyor diye yorumlar var. İşte Uğur Dündar'ın Hafize Gaye Erkan'ı savunması, babanın Toygun Atilla'ya konuşması. Hep bu derin bağlantılar. Yani iş geliyor dolaşıyor. Eninde sonunda arkasında birileri çıkıyor Türkiye'de. İşte bu örnekte olduğu gibi Hafize Gaye Erkan'ın Mehmet Ağar'ın akrabası olduğu bilindi. Daha önce bilinmiyordu. Merkez Bankası Başkanı olduğunda bu bilgiyi açıkçası bilmiyorduk. Gündeme de gelmemişti. Katar Kraliçesi gündeme gelmişti. Onun fonunu yönettiği, Katarlıların Hafize Gaye Erkan'ı önerdiği biliniyordu. Bunlar yazılmıştı ama Mehmet Ağar ayrıntısı dün ortaya çıktı.
Hafize Gaye Erkan'la ilgili dün İletişim Başkanlığı bir yalanlama geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceği konusunda kulislerde bilgiler vardı. Yalanladılar, yok öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanı'nın programında kendisiyle görüşme yok diyerek bir nevi hani yalanlamayı da bilirlerdi. Neticede her türlü bu tür randevu iddialarına cevap vermiyorlar ama özellikle görüşmeyeceğini bildirmesi de bir mesajdı. Mehmet Şimşek'le aralarının limoni olduğu tekrar kulislere düştü. Ki Merkez Bankası bürokratları, çalışanları da kendisiyle alakalı kulislere bilgi yağdırıyorlar. Evet, Hafize Gaye Erkan'ın işi zor. Erdoğan seçimlere kadar Hafize Gaye Erkan'la devam edecek mi? Yoksa bu krize çok önemsemeyip yola devam edecek? Yakında göreceğiz ama yerine gelecek kişiler tartışılıyor. İstikbal göklerdedir. Alper Gezeravcı astronotumuz evet sık sık bunu söylüyordu. O propaganda yeter. Kemalistlerin ağzına bal verildi demiştik. Artık şimdi gerçek gidiş amacına yönelik çalışmalar. Uzay istasyonundan Erdoğan'la bağlantı yaptı. İşte karşılıklı Erdoğan'ın vizyonuna, liderliğine şey yaptı. Bakın şimdi görüşme bittikten sonra Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı nereye gidiyor bu adam bakışı da enteresan. İşte sabırsızlanıyormuş. Erdoğan'ın verdiği bayrağı, emaneti döndüğünde kendisine takdim edecekmiş. Bunlar senin daha iyi günlerin. Yere bir in bakalım. <laughs> Sen neler neler gezeceksin. Gezmediğin köy kalacak mı? İstikbal göklerde, propaganda yerlerde. Şöyle havuzun bir komik bir başlığı var. Uzaydan ilk bağlantı Başkan Erdoğan ile. Ya adamın kaçıncı bağlantısı? Adam kaç defa uzay istasyonuna bağlandı, konuştu. En az iki defa istikbal göklerdedir nutuku attı. Yani ne ilk bağlantı işte propaganda olsun da nasıl olursa olsun. Evet, gönderiliş amacına uygun kullanılmaya devam ediyor Alper Gezeravcı. Dünün önemli konularından bir tanesi de Başak Demirtaş'ın İstanbul aday adaylığıydı. Biliyorsunuz sıcak baktığını, eğer halkımız da uygun görürse, partimiz uygun görürse olabilir demişti. Bazı tepkiler de aldı. Mesela en çok konuşulan Cem Toker'in bir tweetiydi. Kendisi yanlış anlaşıldığını söylese de çok tepkiler geldi. Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var. İstanbul'dan aday ol, kocana kavuş. Her ne kadar Cem Toker ben bunu iktidarın ağzı stratejisi olarak açıkladım, yoksa Başak Demirtaş'a dem seçmenine yönelik bir sözüm yok değil dese de epey bir sosyal medyada tepki aldı ve en son ekranda gördüğünüz tweet'i atmak zorunda kaldı. Bu tür iddialar var. Demirtaş'ın işte Başak Demirtaş'ın İstanbul'da aday olması ve böylece HDP seçmeninin hem sevilen bir isim olması hem vefa duygusuyla Ekrem İmamoğlu'ndan ziyade Başak Demirtaş'a oy verici ve böylece AKP'nin işine yarayacağı, bunun da bir pazarlık olduğu, Selahattin Demirtaş'ın hapisten çıkma önünü açacağına yönelik iddialar vardı. Bunlar gündeme getirildi. HDP'ler bunlara, DEM artık ağzımıza çok alışmadı. DEM partiler bunlara çok tepki gösterdi. Tabii siz orantısız bir güç kullanıp Başak Demirtaş'a da hakaret edersiniz. Bu sefer tabanda seçmende kenetleniyor. Başak Demirtaş'ın İstanbul adaylığına tabanı sıcak baktığı anlaşılıyor. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? DEM Parti içinde bir sürpriz oldu. Dün Sezai Temelli mecliste basın toplantısında kendisine bu soru yöneltildi. Doğu'da ön seçim yapacaklarını, Batı illerinde de bir aday havuzu oluşturduklarını, Başak Demirtaş'ın adaylığından da bu açıdan memnun oldukları gibi klasik sözler söyledi. 25'inde DEM'in Genel Kurulu'nun genel MKYK'sında bu konuya karar verileceği söylendi. Hatırlar mısınız? Böyle bir Tosuncuk vardı. Tosuncuk diye diye çocuğun adını unuttuk. Mehmet Aydın, Çiftlik Bank. Kendisi birçok kişiyi dolandırıcılıktan yargılandı, ceza aldı. Yurt dışına da kaçmıştı, yurt dışından getirildi. Sağdaki son görüntüsü 30 kilo vermiş. Avukatıyla yolladığı bir mektup. Pınar Saraçoğlu Oda TV'den mektubu yayınladı. Çok ilginç ayrıntılar var. Kendisinin işte KYK yurtlarından daha iyi bir yerde olduğu, karnının doyduğu, hele hele 3 kuruşluk emekli maaşı aldığı için bütün parasını ilaçlara veren emeklilerin haline göre kıyasla çok daha şükür iyiyim diyor. Keşke devlet bu imkanları dışarıda sağlasa da kimse içeriye girmesi gibi laflar etmiş. Enteresan yani, elinin <laughs> dolandırıcısı bile haline şükrediyor cezaevinde. Öyle bir cezaevi manzarası yapmış ki işte dupleks, o hücrede kalıyorum, alt Amerikan mutfak falan. Gerçekten herkesin böyle içeri giresi var. İşin bu şey kısmı tabii ki çıkacağı günü bekliyor. Çıkacağı ve paralarını yiyeceği günü bekliyor. Tosuncuk pişmanlığı varmış, bir çiftlik banka demekten çok pişmanmış. Bir de evliliğinden çok pişmanmış Mehmet Aydın. Namı diğer Tosuncuk. Antalya sahillerine cesetler vuruyor biliyorsunuz. Toplam sayı 9'a ulaştı. Bir göçmen teknesinin, batan bir göçmen teknesinden kıyıya vuran insanlar olduğu büyük bir insanlık dramı. Bunlar arasında bir kişi de teşhis edildi. Merve Şimal Elmas. 4 Ocak'tan beri haber alınamıyormuş. Düden Şelalesi'nin denize birleştiği yerde en son kendisinden sinyal alınmış ki orada hayatını kaybettiği tahmin ediliyordu. Maalesef o kıyıya vuran cesetlerden bir tanesinin kendisine ait olduğu DNA testiyle ortaya çıktı. Geçen hafta çok konuşulan haberlerden bir tanesi de Avukat Lale Demirkaya'nın KYK TV'de yayınlanan ve bir seminerde yaptığı konuşmaydı. Biliyorsunuz kendisi Ergenekon avukatıydı. Ergenekon sürecinde müvekkillerin kendisine anlattığı şeyleri, bilgileri paylaşmıştı. Cezaevinde içeride harıl harıl fişleme yaptıklarını, Tayyip Erdoğan'la mektuplaştıklarını ve çıktıklarında bu işin intikamını alacaklarına yönelik ve 15 Temmuz arkasında bunların olduğuna yönelik sözleri vardı. Lale Demirkaya gazeteci arkadaşımız Sevinç Özarslan'a bir röportaj verdi. O seminerde söylediği şeyin aslında mahkemede savunmalarda söylediği bir ifade oldu. Kendisi de FETÖ'den yargılanmış, hakaretten içeri girmiş ve bir süre hapiste kalmıştı. Onunla alakalı da çok güzel anekdotlar var. Röportajı mutlaka okumanızı dilerim. Bir sürede hakimlik yapmış Lale Demirkaya hakkında da kişisel bilgiler de var. Gerçekten çok güzel bir röportaj. Hemen ekrana verdiğim ayrıntı işte bir Ergenekon avukatı FETÖ'den içeri giriyor. Çok enteresan. Daha önce Fethullah Gülen avukatları kendisine hakaret davası açmışlar. Mahkemede ya şeyhine hakaret etmiş mürit mi olur diye kendisini komik espri tarzında savunmuş. Cezaevinde yaşadıkları orada gençler var. Çok pırıl pırıl gençler diyor. Hem Kur'an okuyorlar hem Nietzsche okuyorlar. Bunlar en aydın cemaati dağıtmış. Muhtemelen o yüzden diye de notları var. Dediğim gibi çok güzel röportaj. Fırsatınız olursa Kronos'ta okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük de derlediklerimiz bu kadar. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.